Amin. Ol deyince olduran, kalplerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Hamdü sena alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a, salatu selam Hazreti Muhammed aleyhisselama, efradına, ailesine, ashab ve ümmetine ve büyük milletine olsun. Bize bizden yakın olan Yüce Rabbimiz, hayırlı işlerimizi kolaylaştır, rızkımızı bollaştır, haramdan uzaklaştır, helaline yaklaştır, bizi hoşnutluğuna ulaştır. Her türlü zorluktan, varlık içinde darlıktan, kibir ve mağrurluktan, aldatmak ve aldatılmaktan, sonunda pişmanlıktan sen bizleri koru ya Rabbi. Biz yalnız sana kulluk eder, her türlü yardımı yalnızca senden diler ve isteriz. Ellerimizi boş çevirme, bizleri doğru yola ilet. Ticaret ve kazançlarımızı, işimizi, evimizi bereketli eyle. Cesaret ve metanetli, ahlak ve faziletli, işlerimizde sadakatli eyle bizleri ya Rab. Cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden sen koru. Kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı sen bizlere nasip eyle. Ya Rab, ailelerimizi, neslimizi ıslah eyle. Bizi kendine kul kabul eyle. Emanetini kabz etme zamanına kadar bizleri emanetinde emin olan salih kullarından eyle ya Rabbi. İffetli olan kullarından eyle ya Rabbi. Sadık olan kullarından eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bizlere göz aydınlığı eyle. Bizi sana karşı gelmekten sakınan muttakilerin önderlerinden, öncülerinden eyle ya Rabbi. Yüce Rabbimiz, senden korkmayan kalpten, kabul olmayan duadan, fenalıklara doymak bilmeyen nefisten sen bizleri muhafaza eyle.
Beldemizi, güzel yurdumuzu, faziletli ve asil milletimizi, bizi sana ulaştıran her şeyimizi yerden ve gökten, dıştan ve içten gelebilecek her türlü afetten, beladan, fitneden, tehlikeden sen koru ya Rabbi. Ey her şeye kadir olan Rabbimiz, kalbimizde seninle aramızda bir sır vardır. Yalnızca senden istediğimiz, kimseye söylemediğimiz hacetlerimiz vardır. Dertlerimiz vardır gözyaşlarıyla sana arz ettiğimiz. Ya Rab, sen kullarını çok seversin, yalnız bırakmazsın, vermeyi istersin. Vermek istemeseydin, istemeyi vermezdin. Sen ya Rabbi hayırlısıyla o dertlerimize derman nasip eyle. Bizleri yalancı sevdaların peşinde koşan değil, gerçek aşkın, Allah sevgisinin peşinde koşan kullardan eyle. Ey her şeye kadir olan yüce Rabbimiz, evimizi, işimizi sen bereketlendir. Şeytanın fitnelerinden, nefsin desiselerinden muhafaza eyle. Bugün burada senin rızan için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aşkıyla toplandığımız gibi yarın cennet sofralarında Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam'ın yanında Sahabe-i Güzin Hazretleri ile beraber toplanabilmeyi bize ve sevdiklerimize nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dertlilere deva için, hastalara şifa için, borçlulara eda için, cümle belaların defi, hayırların fethi için, bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha. Rabbim kabul eylesin. Programın organizesinde emek veren çok değerli din gönüllüsü kardeşlerime, Kur'an kursu hocası kardeşlerime, bizi kırmayıp buraya teşrif eden çok değerli Sayın İl Müftümüze, himayelerinde hizmet ettiğimiz Sayın Kaymakamımıza, çok kıymetli protokolümüze ve bilhassa siz değerli halkımıza, hanımefendilere, beyefendilere gönül dolusu teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun efendim. Rabbimize emanet olun.